8.sini yaptığımız Heritage İstanbul fuar ve etkinliklerinin bu sene Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştireceğiz. 15-17 Mayıs tarihleri arasında. Heritage İstanbul kültür mirasını bir çatı altında toplayan, aslında müzecilik, restorasyon, arkeoloji ve kütüphanecilik alanlarını birleştiren bir organizasyon. Bu organizasyonun içinde somut olmayan kültürel miras alanı da mevcut. Burada zanaatkarlar dediğimiz, sanatçılar dediğimiz kişiler de çeşitli etkinlikler ve sunumlar yapacaklar. Geçtiğimiz yıl 9000'in üzerinde ziyaretçi, 130'un üzerinde de katılımcı firmamız ağırladık. 150'nin üzerinde de konuşmacı aslında hem konferanslarda hem miras sohbetleri alanlarında bizimle birlikte oldu. Bu sene de yine Türkiye'den ve uluslararası alandan duayen diyeceğimiz çeşitli kişileri burada ağırlayacağız. 6 Şubat depremiyle sarsılan bölgenin bir anatomisini çıkarmıştık geçtiğimiz sene. Bu sene üzerine bir senede neler konduğunu da biraz konuşacağız. Gerek bakanlığın gerek diğer kamu kurumlarının bölgede yaptıkları restorasyon çalışmaları ve fizibilite çalışmalarını bir araya getireceğiz. Dediğim gibi dünyadan ve Türkiye'den birçok kişi var katılan, katılımcı olacak olan. %25'i yabancı katılımcı organizasyonun. Bu önemli bir sayı. Türkiye'de bir fuarın yabancı katılımcısı olması uluslararası kapsamıyla anılmasına neden oluyor. Ve her sene bunu arttırarak ilerlemek de bize gurur veriyor. Çünkü Türkiye'de %25'i yabancı olan fuar sayısı çok az. Katılımcısının genellikle %25'inin olduğu sayısı çok az. Dolayısıyla 35-40 firmaya yakın yabancı bir müşterimiz var. Bizim hedefimiz dünyada Heritage'ı, kültürel miras alanında bir marka yaratmak. Türkiye'nin de önemli markalarından biri haline getirmekti. Belli oranda başardık bunu. Ama uluslararası birlikteliklerimizi arttırarak hem bu markayı yükseğe taşımak hem de yurt dışında da bu organizasyonun muadili iki ayrı iş daha yapmak. Bir tanesi aslında pandemi öncesinde ilkini yaptığımız Abu Dhabi'de Heritage Middle East adı altında ikinci organizasyonumuzu yapacağız. 3-5 Aralık 2024 tarihinde. Diğer bir organizasyonumuzda 2025'in içerisinde, daha tarihi belli değil, onun çalışmaları sürüyor. Taşkent'te Heritage Turkuaz adı altında tüm Türkiye Cumhuriyetleri birleştireceğimiz bir kültür mirası yine fuarı.